Merhaba arkadaş, uzaya gitmek için sabırsızlanıyorum. Sen de benim gibi sabırsızlanıyorsan hadi şu düğmeye bas da uzayı ve gök cisimlerini keşfedeceğiz. Yeni gezegenleri keşfedebilmek için uzay aracını geliştirmelisin. Ateşleme tüpü ne mi yapar? Uzay aracımızı fırlatabilmemiz için gerekli. Bu da uzay aracı yakıtının deposu. Uzayın tamamını görmek için 3, 2, 1, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Ah, yaşasın! İşte Venüs. Güneşe en yakın ikinci gezegen. Ama Venüs çok sıcak ve havasız. Dünyaya ikiz kardeş kadar benzer. Ancak burada yaşam yok. Dünyadan bu gezegeni sabah güneş doğarken bir de akşam güneş batarken çok parlak bir yıldız gibi görürüz. Ah, yaşasın! İşte Venüs. Hadi eve dönme zamanı geldi. Kamil, Akın, Mert, Sevim, Hale, Basri amca beni bekler. Bir de memleketimin yemekleri. Hepsini çok özledim. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Hadi şimdi uzay aracını geliştir. Ateşleme tüpü ne mi yapar? Uzay aracımızı fırlatabilmemiz için gerekli. 3, 2, 1, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş.
Dikkat et, çarpma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı Yol üzerinde gider. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş. Hadi şimdi uzay aracını geliştir. Bu da uzay aracı yakıtının deposu. Uzayın tamamını görmek için depoyu geliştirmelisin. 3, 2, 1, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. Yol üzerinde giderken aman yol üzerinde giderken Güneşe en yakın Merkür'e sadece 2 uzay aracı gidebilmiş. Biz de geçerken bakıyorduk zaten. Akın demişti ki en küçük gezegen Merkür'de gündüz sıcaklık 400 dereceye kadar çıkar, gece sıfırın altında 175 dereceye iner. Biz İstanbul'da 40 derece sıcakta yanıyoruz arkadaş. Ha bir de bilim insanları burada su olabilir diyormuş. Şimdi şöyle biraz serinleyelim. Güneşten uzaklara gidelim. Sırada Mars var. Hadi tam yol ileri. Hadi eve dönme zamanı geldi. Kamil, Akın, Mert, Sevim, Hale, Basri amca beni bekler. Bir de memleketimin yemekleri. Hepsini çok özledim. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.